Kral ne yapıyorsun?
Bad boy.
İyi kral.
Five minutes later.
Sen yalan söylemiyorsun çocuğu.
Diyarbakır'da oturuyor bence.
Kanka ne yalan söylüyorsun?
Sen Diyarbakırlısın.
Abi bak bağlantı sağlandı Türkiye diyor.
Diyarbakır'da değilim.
Türkiye'de yaşıyor bak altına.
Sen bak altta bağlantı Türkiye yazıyor reis.
Moruk sana bir şey söyleyeyim mi? Ben nasıl çıkacağım lan bu Türkiye'den? En başta Omegle'yi indirdim. Eski telefondaydım amına koyayım. Dediler ki I P'dendir amına koyayım.
Reis nasıl değişen sana söyleyeyim mi?
E mail Türkiye'ye yüklenir. Söyle kanka.
Atlayacaksın uçağa Malta'ya gideceksin.
Zaten Malta'dayım ya oğlum.
Nasıl Malta, Malta'dasın? İnanmıyorum.
Ha.
Camdan göster lan.
Kanka amına koyayım. Kaldırma beni yerimden.
Göster, inanmam asla. Oğlum prizleri göster, prizleri göster, prizleri göster inanırım.
Göstereyim ama. Kiliseye göstereyim.
Prizleri göster, prizlerin giriş yerini göster. Tamam Malta burası, tamam otur. Tamam otur.
Tam doğru doğru.
Tamam tamam doğru.
Mardin'de bura.
Tamam otur. Tamam Malta tanıdım. Biliyorum biliyorum ben de Malta'yı biliyorum.
Tanıdın mı?
Malta'ya mı gideceksin?
Malta'yı biliyorum ben de ya. Çok film izledim orada.
Malta'da film yok lan. Ne alaka amına?
Bir film G T A'da film. G T A, G T A Malta haritası.
G T A ne?
Oynamadım oğlum hiç.
Sen oğlum ne, nereden neleri çıkartıyorsun oğlum sen ya? Oğlum sallıyor mu bir şeyler tutmaya mı?
Lan reisim ne sallayacağım? Sabah sabah niye sallayayım?
Sen bir şeyleri tutturmaya çalışıyorsun ama uymadı galiba. galiba.
Yok reis hiçbir şey yapmadım.
Ne bileyim bu şeyde Omegle'da son zamanlarda takılanlar var ya, senin hakkında şeyleri biliyor filan.
Yok reis ben nereden bileyim yani. Şey mi imam imam değil o ne o? Tuttursam seni tutturmam. Diğer kızları tuttururum.
Kardeşim kızlar hakkında ders verir, sıkıntı yok.
Allah Allah reis. Versene bana bir.
Şimdi kızlarla iletişim nasıl kanka? Bana başlangıçta
Çok çok kibar. Çok ponçik konuşuyorum kızlarla. Öyle.
ponçik konuşuyorsun.
Evet çok ponçik.
Ponçik konuşmaya devam et kardeşim. Ponçiklik her zaman kazandırır.
Evet.
Ama şöyle ponçiklik olurken de kardeşim neyi nasıl alacağını bilmen gerek.
Mesela.
Mesela düşündürmeye gideceksin kanka kız.
Düşündürme mi için?
Aynen.
Mesela donunun rengini biliyorum. Mesela düşünüyorum acaba nereden biliyor falan tarzı mı?
Oğlum sen çok değişik kafadasın lan. Sen böyle
<laughs> Değil, değil düşün, düşündüreceğim dedim. Ben bunu bir kız desem düşünmez mi bu kız? Nereden biliyor amına koyayım falan.
short videolarında var ya, öngörülemez ol filan. Onları mı izledin geldin ama koyayım? Oğlum,
Yok reis yani şu, şu an geldi aklıma. Tam şu an.
samimiyeti yakalayacak.
Ben samimiyetli değil miyim şu an?
Sen samimiyet değilsin kardeşim.
Şu an değil miyim ben?
Bak ya bir şey söyleyeyim sana. Yalan şekilde hani nasıl diyeyim? Unuttum ama
Reis sen götünden atıyorsun ha.
dur dur dur. Hatırlamaya çalışıyorum şimdi. Davranışların çok e, yapmacık kardeşim.
Mesela
Mesela ses tonunu düzgün kullanamıyorsun.
nasıl yani?
Bir kısık sese in bakayım. Kısık tonda konuşmayı dene.
Tamam. Mikrofon sesini kıssam ses kısık gelecek sana. Nasıl olacak o?
Biraz daha kıs bakayım sesini, az bir şey.
Hayır, hayır. Ben sana kendimi diyorum. Ses tonunu ayarla.
İyi mi şu an? İyi mi şu an?
Oğlum mikrofon değil, kendi ses tonunu ayarla.
İyi mi şu an? Hocam nasıl ses?
Tık dedim oğlum ben sana ama o var.
Tamam. Tamam hocam. İyi midir şu an sesim?
Bizim amına koyayım C E O büyük
Tamam. Tamam şu, şu an, şu an iyi mi ses? Nasıl ses düzeyim? Ses tonlaması.
sakin kal.
Çok sakinim şu an hocam ben. Evet. İnternet çekmiyor hocam.
Samimi konuş.
İnternet de bir sakin kalsın.
İnternete sikim kardeşim. Ses internet tamam.
Tamam.
Oğlum bak sakin, samimi.
Evet, sakin ve samimiyim hocam. Evet. Bir sonraki sorunumuz nedir acaba?
Fokuslayacaksın kendini onlara.
Fokuslayacağım. Bir twerk atsam falan bir anda fokus sağlar mıyım hocam?
Oğlum ne alaka? Oğlum var ya.
<laughs>
Ya sen böyle tavlayamazsın oğlum hiçbir kızı amına.
Nasıl yani? Hocam bir şey diyebilir miyim hocam? Siz sanırım iyi e, sağlam sağlam sağlamsınız değil mi?
Söyle söyle.
Kız sağlığı konusunda.
Yani.
Hocam size bir V S düello teklifi. Düello değil aslında bu. Tek bir hamlemle bir şey söylemek istiyorum sizlere.
Sor.
Yedek bir cihazınız var mı acaba?
Yedek bir cihazım var.
Bir Google'a girer misiniz?
Girelim. Bekle bir saniye.
Girin hocam. Girin. Ben sonra göstereyim o çekim. Gel buraya. Al gel al gel. İzleyin lan siz de.
Moruk. Şarjı bitik.
Ciddi misin hocam?
Ha. Açılıyor bekle.
Açılsın hocam, bekleriz, zamanımız var.
Alttan emoji atalım da kapanmasın.
Yok.
Şimdi şey, YouTuber falan mısın?
Yok hocam.
Neysin?
Sana bir şey göstereceğim hocam. Sen bir sen bile şok olacaksın hocam.
Neyle alakalı?
Nasıl yani diyeceğim.
Tamam. Çekirgen benim ya. <laughs>
Eyvallah. Hocam saygılar. Büyüksünüz.
Ne demek? Bunun kaşında.
Hocam para gelecek.
Oğlum hocam hocam deyip durma lan.
Ya hocamsınız.
Ama ses tonunu yine de kısa kullan.
E, kesinlikle kısık ses tonu.
Söyle.
Hocam yazıyorum. Hocam bunu yazın ve görsellere tıklayın.
Bak.
Gacı avcısı. T R N O bir.
T R N O bir.
Malta'ya erişemedik hocam ama.
Animecesinde aynı zamanda ha.
Anime sevmem. Anime kızı okey.
Ben severim. Anime güzeldir kardeşim. Hayat vallahi bak.
Hiç izlemem. Saygılar hocam. İnşallah bir gün Malta'da isimlerimiz duyulur.
Sen de mi Malta'dasın?
Hayır hocam.
Ne alaka oğlum? Senin olayın nedir şimdi? Buradan para kazanıyor musun?
Tabii hocam.
Ne kadar
Hayalim Malta'ya gitmek hocam. Malta bileti kadar.
ayarlarız?
Pasaport yok bende.
Oğlum pasaporta başvurursun.
Hocam vermiyorlar.
İlk kanalın yok mu senin?
Ne?
YouTube kanalın yok mu oğlum senin?
Var.
Tamam.
Evet.
Şimdi yaparız bak. YouTube kanalını şirket olarak açık olarak gözüküyor.
O evet. Şirket var.
Şirket olarak gözüküyor. YouTube Malta'ya video çekmeye gidiyorum. Vizede.
Malta'ya. Allah Allah. Sonra sonra kaçak girerim.
Vizeni rahat al. Yok. Vizeyi rahat alırsın. Sonra iş ayarlarız buradan. Sıkıntı yok.
Allah Allah hocam. Hmm.
Güzel ortam. Apartman.
Ben sıkıldım ama. İlk iki ay takıldım parti martı böyle. Bana dedim yok benlik değil.
Hocam ben Malta beni bozar.
Bozmaz oğlum.
Bozar hocam.
Oğlum çok değişik bir çocuksun ama bakayım ya. Senin çok hayatın senin nasıl lan?
Eyvallah. Ne?
Hayatın nasıl senin?
Benim mi? Hocam köpeğimle oturuyorum ben.
Ne alakası? Ben oğlum ben soruyorum hayatın nasıl? Sen bana değişik.
Tamam.
Oğlum, oğlum anla la.
Hocam sen şey demedin mi? Senin hayatın nasıl diye.
Lise hayatın dedim.
Ha, lise hayatım mı hocam? Hep kaçtım hocam ben.
Liseden mi?
Evet.
Kaçtın yani. Hiç okula gitmedin.
Gittim hocam.
E tamam. Hep kaçtın mı oğlum? Öyle bir lise hayatı mı olur amına koyayım ya?
Uyudum hocam hep.
Ben de uyuyordum da uyuyan tiptin yani.
Ha hep uyudum.
Bir şey söyleyeyim mi? Gram inanmıyorum. Seni çok enerjik konuşuyorsun.
Ben mi hocam? Hep uyuyordum ben.
Uyuma, uyuma imta- imkanın yok oğlum ya. Çok enerjiksin.
Hep hep uyudum hocam.
Hi- Hiperaktifsin oğlum. Vallahi bak.
Hip, hiper ne hocam? O ne?
Aktif oğlum işte hani hareketi seven, enerjik amına koyayım.
Yok hocam bir hareket sevmem ben.
Doğru, doğru.
O sadece konuşabiliyorum.
İşte oğlum o da bir enerjik. Enerjini öyle dökün demek.
Ha.
Bir, bir yerlere attırmaya çalışıyorsun.
Ben mi?
Muhabbeti tam yakalayacağım diyorsun. Ama yakalayamıyorsun. O sebebini söyleyeyim mi sana?
Hocam senin kafayı yer.
Bak. Hep aynı, dur, dur. Hep aynı kelimelerle konuşuyorsun.
Nasıl yani?
Ondan. Bak nasıl yani? Cevap olarak nasıl yani? Anladın mı? Demek istediğim hep aynı kelimelerle konuşuyorsun.
Peki ne yapmam gerekiyor?
Genel kültür. İnsanlarla sosyalleş böyle o hayır, hayır, üstüne bir şey koymaktan bahsediyorum.
Nasıl yani ben kültürsüz müyüm hocam? Ha.
Üstüne sürekli koyacaksın. Genel kültür. Üstüne koyacaksın, koyacaksın, koyacaksın. Hep koyacaksın. Bunu unutma.
Mecazen mi yoksa bedenen mi?
Ama oğlum koyacağım derken ya senin aklına sıçayım amına koyayım ya. <laughs>
Ne, ne bileyim hocam aklım oraya gitti.
Moruk bak şimdi.
Evet.
İnternette sosyalleştin sosyalleşmek değil. Gerçekten bak. O yüzden Avrupa'ya çıkan insanlar mesela daha mutlular. Hani da, döndükleri zaman bile çok büyük fark. Oğlum buraya gelenlerin hepsi salak lan. Türklere baktığımız zaman çok salak. İki sene, üç sene geçer. Akıllanırlar yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü düşünmeye zamanları var. Sosyalleşiyorlar. İnsanlardan sürekli bir şey öğren. Sen arkadaşlarından kaptığın bilgileri başka yani internetten kapamazsın. Düşünce yapısını alırsın. Yani farklı bir bakış açısı katarsın yani kendine. Ve bir şey hakkında düşünürken farklı bir bakış açısıyla da bakarsın o düşünceye. Kendine bir şey katıyorsun yani.
Beynim yandı.
Sonra konuşmanı...
Hocam onu, onu bunu bırak da hocam akşam maçı kaybettik ya. Türkiye Hırvatistan. <laughs> Vallahi hocam görmen lazım ya. Vallahi yerden yere vurdular bizi.
Oğlum dediğim şey bu amına koyayım. Çok bak belli şeyler üzerinde çok boş gidiyorsun. Bak bir abi aramızda aramızda üç yaş olabilir ama aramızda üç yaş olabilir ama üç yaş var oğlum.
Hocam nasıl boş? Milli maç hocam ne diyorsun? Hocam ne diyorsun? İki hoş.
iki binde değil misin?
Sen yirmi beş değil misin?
yirmi altıyım ben. yirmi altı oldum.
Ben ya hocam yirmi beş dedim.
doksan yediliyim oğlum ben.
Sen yirmi beş dedin ama.
Tamam oğlum yirmi altıya gireceğim işte bu sene yirmi altıdan gün aldım ama. Amına koyayım.
Tabii sen yirmi beşsin hocam şu an.
Oğlum bizde yirmi beşten şey yirmi beşi doldurdum diyorsun tamam mı? yirmi beşim.
Yok hocam yirmi beşsin sen. Yok sen yirmi beşsin, ben yirmi üçüm.
Bunlar gün al. Bak mesela sana şey soracağım. Böyle hiç anın var mı ya böyle komik insanların ortasında anlatabileceğin, arkadaşlarınla yaşadığın samimi bir ortam. Anın var mı?
Benim hocam benim her akşamım komik ki.
Yani va- anlat bakalım ya bir şey dinleyelim.
Ben yayıncıyım hocam, benim her anım komik.
Ki anlat dinleyelim kardeşim.
Hocam yani ama şimdi şöyle bir şey var. Bu bir tek şey değil midir? Sen şimdi o, an, o anda izlemiyorsun. O anki ruh halin değil. Ben şu an anlatsam sana komik gelmez ki. Mesela sen bana şu an anlatsan çok komik bir anını.
Ya bak ben komik bir anı demiyordum ki sana. Ben dedim dedim bak samimi bir anı dedim.
Ha.
Arkadaşlarınla yaşadığın samimi bir anı dedim. Arada fark var. Komik olmak zorunda değil oğlum, samimi. Samimi ne demek biliyor musun? Bak yani bir içtenlikle duygusalla bağlı.
Hocam bir gün bir tane kız arkadaşım var yıllar yıllar önce. Bir tane kız arkadaşım var. Çok samimiyim bu arada. Aşırı samimi bir adam bu. Yıllar yıllar önce bir tane kız arkadaşım var. Onun da ablası var. Club'dan çıkıp geldiler bize. Ulan benim karının uykusu gelmiş. Uyumaya gitti. Ablası yanımda. Bizim bir arkadaş var yanımda. <laughs> İki erkek bir kız kaldık abi. Ondan sonra D C M C oynuyoruz. Az sonra bir baktım.
D C
D C doğruluk mu saatlik mi?
ha tamam.
Sonra bir baktım kucağımda. Bir baktım o kucakta. Sonra uyudum. Uyandım. Bir baktım. Benim karı benim kucakta. Yani yakalanma, yakalanma durumları vesaire.
İlginç. Ama bak bu bu samimi değil.
Niye samimi? Hocam ben en samimisi bu bence.
Bu boktan bir yana bak. Ben bunun gibi sana mesela tonlarca anlatırım.
Nasıl bu? Ta- bu- nasıl?
Ben mesela ben sana şöyle söyleyeyim. iki bin on üç, iki bin on, iki bin on üç iki bin on altı arası diyelim direkt sana. Konserler vardı. Bilir misin?
Hayır.
C konserleri. Hepsine gitmişimdir. Life on Color'dan tut. Hardwell geldi iki defa. Ona gittim. Life on Color üç defa gel oldu. Üçüne de gittim. Tek tek hepsini sayarım. D J Blend, D J Diablo hepsi. Bunların biletlerini biz satıyorduk. İçeriye giriyorduk. Kızların içerisine yerleştiriyorduk malları. İçeride biz satıyorduk zaten. Dünyanın parasını kazanıyorduk. Yani benim on beş on altı yaşında yaptığım anılar. Yani bu samimi bir ortam değil. Bak ben o ka- onca şey yaşadım ki yaşadıktan sonra sana diyorum bak bir ders almışım hayattan sana anlatıyorum.
Hocam bu
Diyorum ki samimi değil. Yani kızlı ortam böyle
hocam o onu onu en samimi o satmanın o satmanın.
he? Ben diyorum ki oğlum sana bu zaten samimi değil. Ben onca ortam gördüm diyorum.
Mesela hocam bana bir samimi bir anını anlatır mısın?
Sanırım diyorum.
Hocam bana bir samimi anını anlatır mısın?
Ha? Ya en basit örneği dün akşam ya. Bak almışım kardeşimi burada tanıştım tamam mı? Ama çok yakın olduk. O on sekiz yaşında çocuk bana çok şey öğretiyor. Ana dili gibi zaten ana Türkçeden daha iyi ana dil şey İngilizce konuş. Hem İngilizce öğreniyorum. Sevgilisini davet ettim mesela. Onun dedim hani seni dedim gelin alacağız biz dedim. Güldürüyorum kızı şey yapıyorum samimi ortam yarattım. Yemek yaptık. Erkekler olarak dedim sen otur.
Ha hocam öyle mi? Bu, bu doğal bir anıdır.
Ben
Samimi bir anı değildir ki hocam bu.
bu samimi bir ortam Kardeşim bak aile gibi.
Mesela ben
Anladın mı?
Tamam hocam, ben de o zaman tekrar anlatayım hocam. Ali gibi. Dün Jülimle beraber koyun koyuna uyudum.
Öyle anlat.
Koyun koyuna böyle uyuduk mesela.
Bu da bak bu samimiyettir mesela. Bu, bu tarz şeyler. Önemli olan hayatta duygusal şeyler kardeşim. Dürüst olmak.
Hocam o da duygusaldı. Çok adrenalin duygusu aşıldı bana, anladın mı?
Tamam işte.
Benim karı içeride, o karı orada.
Oğlum, anlattığın olay bir kızın bir kucaktan diğerine geçip amına koyayım o yandan
E tamam, o da adrenalin duygusu hocam. O da bir duygu.
Oğlum seks esnasında hayvan olursun, tamam mı? Seks esnasında değilsen erkek olarak hayvan olmaman gerekir. Anladın mı? Duygusuz olmaman.
Hocam biz çok ayrı kafalardayız.
İşte diyorum ya sana. Öğreneceksin ama. İleride öğreneceksin. Aile olunca, çocuğun olunca anlayacaksın.
Eyvallah hocam. Senin çocuğun var mı hocam?
Yok. Yok ama ben önce anlamış.
Ee,
Başkalarının hayatlarından ders çıkarmışım.
doğrudur hocam, öyle diyorsan.
İzleyip de öğrenmişim yani. Çok mantıklı geliyor değil mi?
Hayır ama mantıklı diyorum sana. <laughs>
<laughs> Diyorsun.
Yani.
Peki, peki. Öyle olsun.
Eyvallah reis, iyi adamsın.
Sen de güzel kardeşimsin ama insanlar seni çok değiştirmiş.
İnsanlar.
Eğitim, seni sen çok ezilmişsin. Tamam mı? Hırs yapmışsın hayatta.
Nasıl yani? <laughs> Ne alaka hocam oraya?
Ha?
Atladım. Orayı nasıl atladın?
Anlarım ben.
Eyvallah reis. Güzel anlıyorsun.
Barmenim oğlum ben. Barmen dediğin insan nedir biliyor musun? İşçi sınıfının Aristo Sokrates'idir.
Allah Allah.
Anladın mı? Hani öyle bir durum. İnsanlar duygusuz.
Bunu videonun başında ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Samimi bir anı.
<laughs>
Vallahi.
Güzel. Güzel. Peki.
Bunu yapacağım.
Peki öyle olsun. Bak çok güzel çocuksun vallahi. Hani şeyden diyorum.
Ya, fiziken mi kalben mi?
İnsanlık açısından. Kalben oğlum.
Eyvallah. Ya, fiziken de piçim yani.
Senin anne
Kötü.
Oğlum sen götünden mi anlıyorsun lafları amına koyayım, anlamıyorum ki. <laughs> Oğlum bak şimdi. Biz buradayız amına koyayım, tamam mı? Sen bu muhabbeti alıyorsun amına koyayım. Ters yöne fırlatıyorsun amına.
Ne güzel hocam işte. Bir tane bundan al.
Taştan oldu.
Bu çoban köpeği.
Ha?
Çoban köpeği. Gerçekten. Bir şey.
Vallahi istiyorum. İstiyorum, alacağım. Getirtirebilirsem getirteceğim buraya. Kendi hayvanlarımı da getireceğim. Bende çok hayvan var. Örümcek. Bak örümceğim vardı. Akrebim vardı. Yılanım vardı. Özledim ama. Hayvan var ya, yemin ediyorum çok güzel bir şey. Hayvanla bak. Çocuğunu da hayvanla büyütür. Çocuğunla beraber yeni doğmuşken bir tane bebek bir şey al. Köpek al. Maymun al. Bir şey al yani. Çocuk hayvanla büyütür.
Maymun. Ma- maymun alırsam şey olmasın. Hocam. Maymun hareketleri yapmasın.
Tarzan mı olur diyorsun amına koyayım. Ormana alıyorsun oğlum sen bunu amına koyayım. Jungle Man mi yapacağım bunda? Oğlum sen ne olsun istiyorsun amına koyayım? Şeyde var ya, çok güzel hareketler bunların filmi var ya amına koyayım. Uçağa soruyor. Ya kanatlar koparsa ya motoru patlar. O ne olsun istiyorsun oğlum hayatta amına koyayım? Cüneyt.
Julie, Julie.
Julie mi?
Lan nasıl Cüneyt bu? Karı bu karı.
Yabancı isim niye koyuyorsun oğlum sen? Türk isim, Türkçe isim koysana.
Niye hocam?
Türkçe oğlum. Yabancı isimler özenmeyin.
Hocam gözlüğün markası ne?
Ha?
Gözlüğün markası ne?
Çakma amına koyayım. Semtten aldıydım.
Üstün markası ne?
Neyin?
Üstün, giydiğin üstün markası ne?
Bilmiyorum ki, bunu da yoldan koyduydum birisinden amına koyayım, hatırlamıyorum.
Hocam kolyenin markası ne?
Ne?
Bak bir de pul bir. Neden Türk malı giymiyorsun hocam?
Moruk. Koydum dedim amına koyayım ya.
Ya ben de bunu koydum hocam.
Başkasından koydum oğlum.
Ben de baştan koydum hocam.
Köpeğin başkasından koydum.
<laughs> Şöyle başkasının ismini koydum hocam.
Başkasının ismini koydum.
Evet.
Başkasından koymadıysan kardeşim başkasının... Oğlum <laughs> sana var ya <laughs> seviyesini düşürüyorsun amına koyayım ya.
Niye ki? Niye öyle diyorsun hocam?
Anlar. Bak şimdi ben
Ayıp ediyorsun ha, kalbim kırılıyor bak.
bir şey diyeceğim.
Söyle hocam.
Ee, söylemiyorum lan. Yeter amına koyayım. Söyle.
Hocam yor yoruldum hocam ben. Ben biraz kızlara bakmaya gidebilir miyim hocam?
Beni çok yordun ama.
Yormayayım hocam.
Yordun oğlum beni. Sen beni yordun amına koyayım. Ben seni yormadım ki.
Sen beni de yordun hocam.
Kardeşim sen beni yordun amına.
<laughs> Sen yordun beni.
Burada bir kanaata varalım. Sen beni yordun ama.
Sen yordun hocam. Ben sana ne dedim?
Ben seninle adam akıllı muhabbet etmeye çalışıyorum.
Ya ben de muhabbet ediyorum hocam.
Sen
Sen bana sürekli bir laf sokuyorsun. Yok seviyen düşük falan diyorsun bana hocam. Anlamadım yani.
sevi- seviyen düşük demedim oğlum. İnsanın seviyesini düşürüyorsun. Düşürmeye çalışıyorsun amına koyayım, öyle söyleyeyim.
O zaman benim seviyem düşük. Allah'a emanet. Teşekkürler.
Sağ ol. Memnun oldum kardeşim.
Eyvallah.
Görüşmek
Eyvallah, ben memnun oldum. İyi adam, iyi adam. Geçmiyorum bu arada da adam, adam, adamın mo morali bozulmasın diye, anladın mı?
Maşallah.
Tek kalmasın diye şey.
Yarım saat mi peki?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok komik videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sıfır.
Hı.
Ananı s-